Evet kardeşlerim benim, herkese selamlar, hepinize merhaba. Kardeşlerim şimdi anlatım bozukluğu anlatacağım. Yemin ediyorum şerefsizim, böyle bir şey yok. Bayrama benzedim ki daha beter Allah korusun ya Rabbim ya Resulallah'ım. Yani Önay'a benzedim ki sırf anlatmada demeyin diye anlatıyorum. Yoksa anlatım bozukluğundan soru moru geldi yok. Hadi gelin anlatım bozukluğunun kısaca bir üzerinden geçelim. Çok sade böyle on beş dakikalık bir bahsedelim. Gelelim şuraya. Anlatım bozukluğu gelmiyor. Yani iki bin onda M E B kazanımlarına göre anlatım bozukluğu konu olarak var ama artık soru olarak yok. Neden? Mesela gereksiz sözcük kullanımı diyor. Yani gereksiz sözcük kullanımını artık Ö S Y M bize gereksiz sözcük kullanımı olarak sormuyor ki. Yani iki tane aynı anlama gelen kelimenin birlikte kullanılması gereksiz sözcük kullanımından dolayı anlatım bozukluğu. Ama artık Ö S Y M bunu böyle sormuyor. Bunu anlatım bozukluğu yerine sormak yerine bunu duruluk olarak soruyor. Yani demek istediğim şey, anlatım bozukluğu bize sorulmuyor ama anlatım bozukluğu soru kalıbıyla sorulmuyor. Yani gereksiz sözcük kullanımı bize duruluk olarak soruluyor. Mesela nasıl? Sanki bize bakıyor gibi. Abi sanki ile gibi aynı anlama gelir. Aynı anlama geldiği için de ne olur kardeşlerim benim? Anlatım bozukluğu olmuş olur. Ve eğer aynı anlama gelen iki sözcük birlikte kullanıldıysa hem anlatım bozukluğudur hem de o paragrafta duruluk yok demektir. Yani duruluk, anlatım bozukluğu var mı? Yok mu? Anlatım bozukluğu yoksa duruluk vardır. Anlatım bozukluğu varsa duruluk yoktur. Mesela Mustafa Kemal hürriyet ve özgürlüğe önem verdi. E, hürriyet ve özgürlük beraber kullanılıyor. Gereksiz sözcük kullanımı var. Ya da gizli sırlarımı aşikar etme. E, sır zaten gizli değil mi? O yüzden bir daha gerek yok. Geçmişteki anlar yüreğimi sızlatıyor. E, anı dediğim şey zaten geçmişte değil mi? Atlı süvariler. Ulan süvari zaten atlı değil mi? Allah belanı vermesin. Not bir. İki tane aynı anlama gelen kelimenin birlikte kullanılması gereksiz sözcük kullanımından dolayı anlatım bozukluğudur. bir. iki. Sözcüğün yanlış anlamda kullanılması. Yani kıymetlim, verilen bir sözcük cümleye uygun değilse, cümleye uygun anlamda kullanılmıyorsa, mesela Aker ve eşini bize tanıttı. La oğlum benim eşim bir çikolata gofret mi? He? Gofret mi oğlum? He? Pet shop'tan alınan köpek mi yavrum? Ne yapacağım? Onu size tanıtmam. Ne yaparım? Ancak tanıştırırım. Ya da onun çekimser tavırları dikkatimi çekiyor. Çekimser tavır olmaz. Çekimser insan olur. Tavırın sadece çekingenliği olur. Yani kullanılan sözcük cümleye uygun değilse sözcüğün yanlış anlamda kullanılması denir. iki. üç.
Sözcüğün yanlış yerde kullanılması. Bak şimdi en çok buna gülerim. Bugün çok başım ağrıyor. Oğlum senin birden fazla başın mı var? Ne olması lazım? Bugün başım çok ağrıyor. Yani çok sözcüğünün yeri değişmeliydi. Ya da geç yurda gittiği için akşam yemeğine yetişemedi. Ulan geç yurda, yurdun geçi mi olur? Yurda geç gittiği için olacak. Yani sözcüklerin cümleye uygun yerde kullanılmaması, sözcüğün yanlış yerde kullanılmasıdır. Yani kelimelerin yer değişmesi demektir. Kısaca öyle not al. Ve dördüncü başlığımızda mantık sıralama yanlışlığı. Nasıl? Şimdi akşam öldü, kalp krizi geçirdi. Oğlum adam önce kriz geçirsin, peşine pamuğu tıkarak yavrum. Önce bunun bir yer değişmesi lazım. Mesela e, K P S S çıkmış en son iki bin on iki bin on bir yılında çıkmıştı. Şöyle sordu. Sara nöbetleri ölüme hatta pardon ani refleksler ölüme hatta sara nöbetlerine neden oluyor. Yani adam ilk önce sara nöbeti geçirsin sonra ölsün. Yani sıralama ve mantık hatası demektir. Ya da işte adam bırakın arabayı, bisikleti bile yok. Doğrusu ne olması lazım? Bırakın bisiklet, şey bırakın e, bisikleti, arabası bile yok diyorum ya. Tam tersi olması lazım. Bırakın arabayı, bisikleti bile yok. Sıralama mantık hatası. Büyükten küçüğe ya da olayların kronolojik sırası demektir. Birbiriyle çelişen sözcüklerin kullanılması. Ya bu şöyle bir şey kardeşlerim. Mesela diyorum ki kesinlikle bunu o söylemiş olabilir. Abi kesinlikle diyorsun. Peşine olabilir diyorsun. Ya biri olasılık, biri kesinlik. İşte bu arada ne var? Anlamca çelişen sözcüklerin birlikte kullanılması. Mutlaka bu sözleri o söylemiş olabilir. Yani olasılık anlamı taşıyanla kesinlik anlamı taşıyan kelimelerin birlikte kullanılması anlamca çelişmeye neden olmaktadır. Geldim altıncı başlığımız deyim yanlışlığı. Yani kullanılan deyimin cümleye uygun olmaması. Kadına yardım et, elinden geleni ardına koyma. İyi de elinden geleni ardına koyma demek olumsuz bir şeydir. Yani bütün gücünü bana karşı kullan. Ama yardım etmek öyle bir şey değil. Ona yardım et. Elinden geleni esirgeme ya. Bu değil ama. Çok heyecanlıydı. Etekleri zil çalıyordu. Kardeşlerim, heyecanlanmak etekleri zil çalmak değil ki. Etekleri zil çalmak mutlu olmaktır. Çok heyecanlıydı. Etekleri tutuşuyordu dersem o zaman doğrusu olacaktır. Tamam mıyız kardeşlerim? Şimdi sözcüklerin yanlış yapılandırması diyoruz ama oraya gelmeden önce şurayı bir tekrar edelim. Anlama dayalı anlatım bozuklukları. Bir, aynı anlama gelen iki sözcüğün birlikte kullanılması gereksiz sözcük kullanımından dolayı anlatım bozukluğudur. Ve aynı zamanda paragrafta duruluğa aykırılıktır. İki, Sözcüğün kullanılan cümleye uygun olmaması, sözcüğün yanlış anlamda kullanılmasından dolayı anlatım bozukluğudur. üç. Sözcüğün yanlış yerde kullanılması demek, yani sözcüklerin yerlerinin değişmesi anlamında kullanılır. dört. Hayatın kronolojisine ya da tümden gelim, tüme varım gibi kronolojik sıraya dayanır. Birbiriyle çelişen, olasılıkla kesinlik bildiren kelimelerin birlikte kullanılması anlatım bozukluğuna neden olur. Kullanılan deyimin cümledeki anlamıyla örtüşmemesi onu deyim yanlışına sürükler. Diğer bir tabirle çok heyecanlıydı, etekleri tutuşuyordu dersem kardeşlerim benim, deyim yanlışlığı olmaz, yani anlatım bozukluğu yoktur. Aynı zamanda deyim açıklamasıyla birlikte de verilmiş olacaktır. Sözcüklerin yanlış yapılanması şimdi dil bilgisine dayalı. Nasıl? Beni görmemezlikten geldi. Görmemezlik değil, görmezlik. Yani zaten kelime olumsuzluk anlamı veriyor. Bir daha olumsuzluk eki kullanıp onu uzatmaya gerek yok. Ve dil bilgisine dayalı anlatım bozukluklarında ilk madde. Az önceki de dil bilgisine dayalıydı ama ben onu da çok anlama dayalı, konuşmaya dayalı diye veriyorum. Asıl buradan başlayalım, tamlama yanlışlığı. Samsun'u seviyorum. Ancak sıcağına alışmış değilim. Bak, Samsun'u seviyorum. Ancak sıcağına alışmış değilim. Sıcağına da neyin sıcağına? Yani Samsun'un sıcağına. Burada ne eksikliği var? Tamlama eksikliğinden dolayı anlatım bozukluğu. Geldim. Atatürk hepimizin öğretmen ve üstadıdır. Bak, hepimizin derken tamlayan var. Doğru mu? Hepimizin öğretmen ve üstadı. Hepimizin üstadı, hepimizin öğretmen olmaz. Burada tamlanan eki eksikliği var. Yani tamlayan ekini bulduğunuzda zaten olmayan direkt sırıtır kardeşlerim benim. Devam. Öge eksikliğinden dolayı. Bak, onu sevmiştim fakat o beni sevmedi. Bak, onu sevmiştim derken burayı karşılıyor. Onu beni sevmedi olmaz. O beni sevmedi olur. Burada özne eksik. Devam. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Ben onu sevmiştim. Ama ben sevmedi olmaz. Burada özneler ortak değil. Annesine sarıldı ve saatlerce öptü. Şimdi annesine sarıldı, annesini öptü olmaz. Neyi öptü? Annesini, yani onu. Nesne eksikliği var. Samsun'da büyümüş ve vazgeçememişti. Samsun'da büyümüş, Samsun'da vazgeçememişti olmaz. Samsun'dan vazgeçememişti. Dolaylı tümleç. Şimdi bir şey diyeceğim. Öge eksikliğinde tamam az çok anladık hocam da anahtar yer neresi? Kardeşlerim size ipucu. Eğer bir cümlede bağlaç ya da virgül varsa bağlaçtan hemen önce Ya da hemen sonra öge eksikliği vardır. Kenara notunu al. üç. Eylemsi ve ek eylem eksikliği. Mesela saatini ve pantolonu giyerek. İyi de saatle pantolon giyilen bir şey değil ki. Pantolon giyilir ama saat giyilmez. Yani bir tane fiilimsi iki tane nesneyi karşılamıyor. O yüzden önce saati takarak demesi lazım. Fiilimsi eksikliği var. Ya da sesi iyi, görüntüsü hoş değildi. Bir cümlede yükleminde ek eylem varsa virgülden önceki sözcükte ek eylem olmak zorunda. Eğer olmazsa ek eylem eksikliğinden dolayı anlatım bozukluğu olur. Ve yüklem işçiler çalışıyor. Doğru. İşçiler çalışıyorlar. Peki bu da doğru mu? Doğru. Ancak, ancak, dur geri geliyorum. Ancak çiçekler açtılar olmaz. Çiçek açtılar. Peki hocam bunun püf no, yani püf noktası ne? Bununla bunun. Kardeşim bakın şuraya bir not yazdım. Yüklemin çoğul olabilmesi için, bak yüklemin çoğul olabilmesi için öznenin insan olması lazım. Mesela çiçekler açtı. Doğru. Çiçekler açtılar. Yanlış. Yüklemin çoğul olabilmesi için öznenin insan olması gerekiyor. Ve kardeşlerim şu tahtaya yazdığım soru iki bin on altı on dört numaralı K P S S lisans sorusu. Dedi ki adam aşağıdaki cümlelerin hangisinde iyelik ekinin sözcükten çıkması anlatım bozukluğuna neden olmaz? Tabi anlatım bozukluğu diye sormadı. Ne dedi? Anlamda değişim olmaz dedi. Yani anlatım bozukluğu soru kalıbı olarak gelmiyor ama başka tarzlarda geliyor dedim size. Kendisinden desem de aynı, çıkar si ekini iyelik ekini, kendinden desem de aynı. Cevap Adana iki bin on altı. Böyle kelime şu da var. Birisi desem de aynı, biri desem de aynı. Kimisi desem de aynı, kimi desem de aynı. Şöyle not al. Kimisi, birisi, kendisinden. Bu üç kelimede sığsı, üçüncü tekil şahıs iyelik ekinin çıkartılması anlamda bozulma yapmaz. Dedim ve Bitti. Ee, bana bu şerefsizliği yapan Gizem ve Bayram'ın ağzına tüküreceğim kameralar kapanınca. Slaytın sonuna bunu kim koydu bilmiyorum ama tanıştırayım. Kaşlarla İlker'e benziyor. Şuradaki burun çevresi tıpkı Önay. Saç var, o yüzden biraz Celal. Allah'ım ağzını kimseye <laughs> benzetemedim ya Rabbi. <laughs> Bitti. Bir sonraki videoda anlam bilgisindeyiz.